Ve sıradaki haberimize geçelim. Aşk tuzağı var sırada. 5 yıldır birlikte olduğu bir kadın özel videolarını kaydetti ve adama şantaj yaptı. Kadının istekleri bitmeyince de adam soluğu savcının yanında aldı. Evlilik hayalleri kurarken dolandırılan adamın yaşadıkları film senaryosunu aratmıyor. Birlikte bakalım.
Dolandırıldım. Videolarım çekildi. Paralarım gitti. Evi kurşunladılar. Eve büyük taş attılar.
Yıllarca aşk yaşadığını zannetti. Her istediğini yaptı. Hayali evlenip yuva kurmaktı.
5 yıllık sevgilisiyle evlenmek, mutlu bir yuva kurmak istedi. Ama hayal ettiği gibi olmadı.
Dolandırıldım. Videolarım çekildi. Paralarım gitti.
5 yıldır birlikte olduğu sevgilisiyle imam nikahı kıymıştı ancak tam resmi nikah kıyacakken dolandırıldığını fark etti.
İddiasına göre aşık olduğu kadın yatak odasında onu kaydedip sonra şantaj yaptı. Halil İbrahim Karadağ'ın dünyası başına yıkıldı.
Beni birisi aradı. Ölümle tehdit etti. Senin çocuğunu yakarım, seni öldürürüm. Bu arkadan sesi geliyordu zaten. Bu kayıtlarda var. Benden 1 milyon istedi. Düğmeye oradan bastı. Benim videolarım olduğunu, yani kendi evinde videolarımın olduğunu ve onları yayacağını söyledi.
Evdeki odadaki kameranın ne için kurulduğunu söyledi.
Hırsız için.
Başta sevdiği kadına inandı ama çok geçmeden başka sorunlar çıkmaya başladı. O arada kadın hamile kaldı.
Kumar ve içki hep vardı. Gözün açık olduğu sürece para istiyor.
Gerçeği çok sonra öğrendi.
Bunun esas işi ne biliyor musunuz? Zengin evli adamlarla birlikte olup videosunu çekip para almak. İki kişiye yapmış zaten. 63 bin dolar, 700 bin TL.
Gizli gizli videolarını çekti, 25 bin dolarıyla birlikte 600 bin lirasını ve bunun beraberinde 400 gram altınını çaldı.
Bunları verdiğim halde yine benden tehditle para istedi.
Evlenip yaşayacakları ev bir süre sonra masaj salonu ilanlarına düştü.
Benden bir 150 bin lira istedi, veremedim. Sonra beni terk etti. Ben karakolda bu kağıdı gördüm. Dedi ki ilan bastırmışsın. Dedim ki zaten bunun işi bu zaten dedim.
Talihsiz adam yaşadıklarından sonra savcılığın yolunu tuttu.
Ben o parayı alacağım mutlaka ondan. Dolandırıldım.